iki yüz baskılık Y M C K renkli ribonu. İçinde siyah da bulunur. Ekstra bir siyah ribon almanıza gerek yok. Ribonun dolu kısmı şöyle bakılırsa dolu kısmı gözükmekte. Makinenin makinenin kapağını şu düğmeye basarak açıyoruz. Kapağı kaldırdıktan sonra makinenin bu kısmına gelecek. Yani göstermek gerekirse. Dişli kısımlar dişli kısımlar buraya, bu tarafa, sağ tarafa. Ribonun dolu kısmı da makinenin arka kısmına doğru gelecek şekilde takılacak. Bu kafaya, şu kafaya dokunmamaya dikkat etmek gerekiyor. Çok hassas bir parça ve pahalı bir parça. Ardından kapağı kapayacağız. Makineyi aç.